Ne haber canım?
Buğra, ne yapıyorsun?
İyi, ne yapayım? Disney Plus'ta takılıyorum.
Çok iyi denk geldi. Ya akşam kalabalığız da benim evde. Şöyle izleyecek güzel bir şey önersene.
The Mandalorian tabii ki. Bayılırsınız.
Ya onun yeni sezonu gelir gelmez ben hemen izledim. Acaba diyorum ki şöyle dünyaya mı dönsek biraz?
<laughs> O zaman dünyayla benim aramda sosyal medya ve ilişkiler üzerine çarpıcı bir hikaye.
<laughs> Ya onu izlemeyen mi kaldı? Biraz gizemli bir şey mi olsa?
Flashman is in Trouble. Hem sürükleyici hem gizemli.
Şöyle ödülü de bol olsa.
Nomadland, bir sürü Oscar'ı var.
Acaba diyorum sıcak bir aile ortamı mı yaratsak?
Modern Family hiçbir zaman pişman etmez.
Hiçbir zaman etmez. Ya ama bu akşam böyle biraz farklı şeyler deneyelim dedik. Acaba bizi yeni bir yerlere mi götürse?
E, National Geographic belgeselleri var, Kutuplardan Serengeti'ye. Bayağı dünya turu.
Aa, ama bak ben unuttum. Bir arkadaşım çocuğunu da getirecekti. Onun da eğleneceği bir şeyler olsa.
Ee, Peter Pan ve Wendy. Bayılırsınız, biz bayıldık.
Of ben de. Ama hepsini bir kenara bırakalım. Şöyle hep birlikte güzel bir Türk filmi mi izlesek?
<laughs> Tamam, o zaman size Bursa Bülbülü'nü öneriyorum. Hem yerli hem de hepiniz seversiniz.
Bak, işte bu tam bizlik.
Herkese göre binlerce içerik Disney Plus'ta. Disney Plus, hayal ettiğinden çok daha fazlası.